Ki kuşlar, tavşanlar yesin diye. Şu çamların içinde bir tane tavşan yatıyor. Tavşanın pisliğini gö- göstermiştim biraz önce. Ee, burada çok fazla tavşan izi var. Burada da definecilerin kazmış olduğu bir alana denk geldim. İlk önce şu taş mı oradaydı diye düşündüm de daha sonra anladım ki defineciler kazmış burayı. Buranın
Buyurun arkadaşlar.
Halim,
Ömer Bey çadır kuruyor. Fatih Bey'le.
teşekkür ederiz Halim abi.
Çok mersi.
Halim abimizi almaya geldik. Yolda kalmıştı. O da göletteki evin sorumlusu.
Gelin yanımda durun gelin.
Geldik Halim abi.
Bay bay edin haydi.
Dur gözlüğümü takayım.
Yani gözlük yok.
Ben vereyim gözlüğümü Halim abi, buyur.
Aha. Bir şeyler deyin haydi.
Sen söyle Halim abi.
Sen söyle sen.
Göletimize geldik. Halim Bey'le kamp yapacağız. Bugünkü konuğumuz Halim Can Polat. Oradaki evin sorumlusu.
Teşekkür ederim kendisine de. <laughs>
Teşekkür ederiz Halim abi.
Ben de size teşekkür ederim. Ben de sizin için burada varım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok mersi.
Çayını içmeye geleceğiz.
Buyurun.
Teşekkürler. Kırmızının altını temizleyeceğiz. Bu kürekle temizlemeyi düşünüyorum. Halim abi nasıl?
Oğlum bu da kürene mi kamp yeri temizlenir?
<laughs> Ne yapalım abi, kürek vermedi babam.
Neyse ben size pazartesi bir kürek alayım. Bir şey değil.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz Halim abi, kendine iyi bak. Çadırı kurduk şimdi. Alt kısımlarında açıklıklar var. Özellikle bu tarafta. Açıklık olduğunda şunlardan kazıp biraz denge e, eğimi azaltıyoruz. Çadır oturuyor. Aksi halde çok fazla soğuk geliyor. Şimdi orayı düşüreceğiz. Odun da çok çürümüş ha.
Ördekler şu an oralardalar. Gölün kenarına yaklaştıkça onlar uzaklaşıyor benden. Yemi burada bir yere dökmeyi düşünüyordum ama burası tamamen taşlık. Olmadı suyun şu kenarlarında bir yere dökeyim biraz. Oradan yesinler. Çadırımız da orada. Bugün orada konaklayacağız. Şu an bulunduğumuz yerde çok fazla kar yok. Ama dağlarda bir on beş santim falan kar var. Allah'tan yine de kar yağdı buralara. Çünkü geçen hafta atmış olduğumuz videoda gölün su seviyesinin çok fazla düştüğünü söylemiştik. Bu anlamda iyi oldu karın yağması. Şu an o zirvelerdeki tüm karlar bu göle gelecek. Kışın hayvanlar yiyecek bulmakta çok fazla zorlanıyorlar. Şu an zaten o kadar çok kar yok ama yine de yanımızda yem getirmiştik. Kuşlar, fareler, tavşanlar için. Burada da çok fazla kuş var. Şimdi getirmiş olduğumuz buğdayı buraya sıra sıra dökeceğim şöyle. Ki kuşlar, tavşanlar yesin diye. Şu çamların içinde bir tane tavşan yatıyor. Poşeti biraz delmem gerekiyor. Orada bir tane tavşan yatıyor. Ama köpeğimiz Cesur onu biraz ürküttü şu an. Gitti. Köpeği birazdan götüreceğiz. Tavşan geri gelsin çünkü yavrulama döneminde şu an tavşanlar. Belki yavrusu vardır. Akşam yavrular anneden uzak bir gece geçirsin istemiyoruz. Şimdi kamerayı açıp buraya bırakacağım. Dökmüş olduğum yeme kuşlar gelecek mi diye bakacağız sonra. Umarım görüntüyü tam alabilir. Hatta biraz şu buğday orada kalsın. Kalsın. Kuşların mutluluk seslerini duyduk ama kameraya yansımadı o görüntüleri. Şimdi çok fazla kamerayı burada bırakmak istemiyorum. Gideceğiz. Onlar muhtemelen gelir yer.
Bu gölde çok iyi sazan balıkları var. Benim de zaman zaman avlanmış olduğum bir bölge. Ben genelde şuradaki dereyi tercih ediyordum. Orada yaz aylarında balıklar çok fazla oluyordu. Şu an kış ayındayız. Burada bir tane olta bırakılmış. Onu gördüm. Ben de balık tutmayı, oltanın çalışma mekanizmasını anlatmak istedim. Şimdi oltayı suya attığınızda bir tane ağaca oltanızın ipinin gerginliğini alıyorsunuz. Şu şekilde takıyorsunuz. Oltanızın ağırlık kısmıyla iğne kısmı suyun içinde olduğunda, balık da iğnedeki yemi ilk almaya çalıştığında ipi yavaşça şu şekilde çekiyor. Siz bu anda biraz sakinliğinizi korumanız gerekiyor. Balık sağlam bir şekilde iğnenin ucundaki yemi aldığında şu zili daha sert bir şekilde oynatıyor. Tıpkı şu şekilde. Şu şekilde oynuyor. Siz de oltanızı çekip balığınıza kavuşuyorsunuz. Şu an saat altı. Arkadaşlarım gitti. Tek kaldım. Çayım oluyor semaverimde. Dışarıdan küçük bir ateşim var. İçeride sobam yanıyor. İçerisi gayet sıcak. Küreğimiz, emektarımız. Buğday küreğiyle kar mı temizlenir diye dalga geçildi bizle. Karlar da bayağı eridi bugün. Sabah geldiğimizde her yerde kar vardı. Şu an kar kalmadı. <laughs> Kar kampı yapıyorduk lafta.
Kameranın şarjı da çok az kaldı. Umarım sabah buranın görüntüsünü çekebilirim. Kar çok mu yağdı, az mı yağdı size gösterebilmek için.
Dün o kısma yemleri dökmüştüm. Çok fazla kuş var diye burada yiyecek bulma anlamında sıkıntı yaşıyorlar, beslensinler diye. Bu alanda da bir tavşan var demiştim dün size. Onu rahatsız etmemeye çalışıyoruz çünkü tavşanların hem çiftleşme hem de doğurganlık zamanındayız şu an. O tavşanın bir izi var, hemen gösterip burayı terk etmeyi düşünüyorum. Tavşan buralarda. Bu da tavşanın dışkısı. Tavşan buralarda yatıyor muhtemelen. Yavruları falan da var. Onu rahatsız etmeden kampımıza devam ediyoruz. Kamp attığımız bölgenin üst tarafındayım. Orada kamp atıyoruz. Bu alan böyle geçmişte mezar taşlarıyla dolu olan bir yerdi. Tarihi tam bilinmiyor buranın da. Öyle yürürken burada da definecilerin kazmış olduğu bir alana denk geldim. İlk önce şu taş mı oradaydı diye düşündüm de daha sonra anladım ki defineciler kazmış burayı. Buranın en büyük problemlerinden biri herhalde köstebek, köstebek yuvası haline getirmişler her yeri. Burayı da kazmışlar da çok derin değil. Etraf şu an çok karla kaplı olduğu için beyaz. Yüksek bir yere çıkayım, böyle bir şeyler var mı diye bakayım dedim. O da definecilerin kazmış olduğu yere denk geldim yine.
Kar iyi burada. Akşam gördüğümüz domuz o yoldan böyle geldi. Muhtemelen şuradaki dağlara gidiyorlar. Şu anda arazide pek bir şey gözükmüyor. Canlı olarak. İnce ince kar yağmaya devam ediyor. Şurada küçük küçük izler var. Bu ne izi? Hmm. İzler de o yoldan gidiyor şöyle. Yoldan mı ilerleyelim? Yoldan bir ilerleyelim bakalım. İzi takip edelim. Zaten <laughs> yemek için şu an ateş yanıyor, onun köz haline gelmesi gerekiyor. Etrafa bir bakalım. Ne var? Burada da şimdi bir domuz falan çıksa akşam görmüş olduğumuz gibi büyük problemler yaşarım muhtemelen. E, yedik. Biraz tavuklar soğumuştu. Ateşin üstüne koydum tekrardan. O ara telefonla konuşuyordum. Bir baktım tilki geliyor. Telefonu kapatıp kamerayı açana kadar tilki gitti. Allah'tan Cesur onu fark etmemişti. Şimdi kamerayı sabitleyip tavuk parçalarını koyacaktım. Tilkinin tavuk parçalarına geldiğini gösterebilmek için. Bu, bu sefer Cesur rahat durmadı. Tavuk parçalarını Cesur yedi. Bir kamp maceramızın daha sonuna geldik. Yarın işlerimiz olduğu için bu gece kalmadık kampta. Ve malzememiz kalmadı. Buraya kadardı. İzlediyseniz teşekkür ederiz.